A1 seviyesindeki metin çevirilerine 3. bölümle devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen metnimize geçelim. Bakalım ne ile alakalı. Başlığımıza bakalım metnimizin. Benim harika ailem. Yani burada yaşadığımız yeri, ailemizi, işte sahip olduğumuz kardeşlerimizi ve benzeri onların özelliklerini burada hep birlikte anlatacağız arkadaşlar. Bu cümleleri tek tek burada gördüğünüz gibi çevireceğiz İngilizce. Şu sağ tarafta görüyorsunuz İngilizce tarafında buraya çevireceğiz. Hep birlikte bu A1 seviyesindeki metni tamamen ortaya koyacağız. Hemen başlayalım. Benim harika ailem. Başlığı atalım ilk önce. Benim dediğimiz için ilk olarak burada my ifadesini kullanmamız gerekiyor. My harika ailem. Şimdi burada bir sıfat tamlaması yapalım. Bakın sıfat burada harika, ailem burada isim ne olmuş? Bir tamlama gerçekleşmiş. İlk olarak sıfatı yazıyoruz. Harika, great, wonderful, excellent ve benzeri kullanabilirsiniz. Wonderful'u kullandım ben. My wonderful family. Değil mi? Family. Benim harika ailem. Aşağıya indim. Şimdi cümlelere tek tek bakıyoruz. Dağların yakınındaki bir evde yaşıyorum. Bir de şöyle bir soru gelmişti arkadaşlar. Yani şurada yaşıyorum diyor ya, iyor. Normalde siz bunu Türkçe'ye çevirdiğiniz zaman şimdiki zamana denk gelmektedir. Ama bakın böyle genel ifadeler gördüğünüz zaman yani yaşıyor. Yani şu an yaşıyor. Mesela 10 dakika sonra yaşamayacak mı? Yaşayacak. Bunu genele yaymamız gerekiyor arkadaşlar. Yani şimdiki zaman olarak bunu düşünmememiz gerekiyor. Bunu geniş zaman olarak algılamamız gerekiyor. Yani eğer eylem, bakın eğer eylem şimdi başlamış ise, şimdi devam ediyorsa tamam, şimdiki zaman kullanılabilir. Ama geçmişten günümüze işte bir süreç var ise ve hala bu devam ediyorsa, yani genele atıfta bulunuyorsa yaşamak fiili gibi düşünüldüğü zaman geniş zamana yönelmek daha doğrudur tabii ki. Burada da geniş zaman yapacağız. Yani simple present tense yapacağız, değil mi? Evet. Dağların yakınındaki bir evde yaşıyorum. Kim? Ben yaşıyorum. O zaman I live diyorum hemen. Bakın ben yaşıyorum. Ben nerede yaşıyorum? Bir evde yaşıyorum. İlk önce mikro bakıyorsunuz. Daha sonra makro bakıyorsunuz. İlk önce evde yaşıyorum. Daha sonra dağların yakınındaki bir evde diyeceğiz. Bir evde yaşıyorum. Bir evde. In a house. In a house. I live in a house. Bir evde yaşıyorum. Dağların yakınındaki bir evde ama bunu birleştirelim. Yakınında near'la verelim bunu. Near the mountains.
Mountains. Mountain dağlar, mountains yakınında near, dağların yakınındaki bir evde yaşıyorum. İlk cümlemiz böyle çevrilmiştir. İki erkek kardeşim ve bir kız kardeşim var. Var anlamında bir önceki bölümde öğrenmiştik mesela. Değil mi? Have fiilini kullanacaktık. Sahibim anlamında. I have. Şimdi neye sahip olduğumuzu have'den sonra yazıyoruz. Neye sahipmişiz? İki erkek kardeşe. I have two, iki erkek kardeş brothers. Brothers. Two brothers and ve bir kız kardeş. One sister dedim. Ve ile devam ediyor. And diyorum. Bakın burada ve ile devam ediyor. Ve ben en son doğdum. Doğmak anlamında I was born'u kullanıyoruz değil mi? I was born. O zaman en son doğdum dediğim zaman da I was born en son, last. I was born last. En son doğdum. Devam ediyorum. Babam matematik öğretiyor. Yavaş yavaş gidelim. V'den sonrasına sonra bakalım. Babam matematik öğretiyor. Yani matematik öğretmeniymiş herhalde. O zaman böyle diyeceğiz. Matematik öğretiyor diyeceğiz. My father burada öznedir. My father. Babam ne yapıyor? Matematik öğretiyor. Öğretiyor. Öğretmek teach fiilini kullanalım. Bu da yüklem olsun. Teaches olsun değil mi? My father teaches mathematics. Mathematics. Matematik öğretiyor. Devam edelim. Ve şuradayız. And annem büyük bir hastanede hemşire. Soruyorum. Burada özne annem. Annem nedir? Hemşiredir. Bakın atraksiyon belirten fiil yok. Gördüğünüz gibi yukarıda teach vardı. Teach'i kullandık var olduğu için. Simple present tense'te özne tekil olduğu için s takısı aldı. Burada herhangi bir fiil yok arkadaşlar. Fiil yoksa bunu İngilizce'de genellikle to be fiiliyle veririz. Present halli olduğu için de am is are'ı kullanacağız burada. Özneye göre değişecek. Özne annem olduğu için bu da she öznesine denk geldiği için she de burada is alacaktır. Bunu böyle tespit etmemiz gerekiyor. Yani she. O zaman my mother diyelim she yerine. My mother, annem is. My mother is. Şimdi is'den sonra ne olduğunu yazmamız gerekiyor. Yani hemen tanımlamamız gerekiyor. Büyük bir hastanede hemşire. A nurse diyeceğim burada değil mi? Bir hemşire diyeceğim. My mother is a nurse. Bir hemşiredir.
Büyük bir hastanede. Hastane, burada hospital'ı kullanalım. D'de anlamında da at alsın arkadaşlar. At a big hospital. Hospital. Noktayı koyduk. Büyük bir hastanede bir hemşiredir annem. Erkek kardeşlerim çok zeki. Yavaş yavaş gidelim. V'den sonrasına sonra bakalım. Hatta okuyalım. Ve okulda çok çalışıyor. Çok çalışmak anlamında da burada work hard'ı kullanabiliriz. Study hard'ı kullanabiliriz. Çok zeki anlamında da smart, brilliant gibi sıfatlarımız vardır. Bunları kullanabiliriz. O zaman özneyi hemen yazalım. Çok zeki diyor. Kim özne? Erkek kardeşlerim özne. My brothers. My brothers. Brothers. Şimdi yine burada tanımlayacağız özneyi. Çok zekiler diyeceğiz. To be fiili kullanacağız. Burada my brothers çoğul olduğu için, they öznesine denk geldiği için are alacaktır. My brother deseydi erkek kardeşim oluyordu. Tekil olurdu. He öznesine denk gelirdi. O zaman is alırdı. My brothers are. Çok zeki. Very çok anlamında kullandım ve smart'ı kullanalım. Smart. Very smart. Çok zeki. And dedim ve okulda çok çalışıyor. Work hard ya da study hard'ı kullanabiliriz. And şimdi tekrardan o çalışıyor dememe gerek var mı arkadaşlar? He ile ilgili bir cümle kurmama gerek var mı? Hayır, yok. Neden yok? Çünkü and'den sonra da yine öznesi my brothers. Tekrardan yazmama hiç gerek yok. Burada sadece direkt olarak yüklemden devam edeceğim. And work olur, değil mi? Neden? Çünkü çoğul. Tekil olsaydı works olurdu. Work hard okulda. In school. Okulda çok çalışıyorlar. Devam edelim. Kız kardeşim asabi bir kız ama çok kibar. Kız kardeşim asabi bir kız. Yani sinirliymiş. Özne ne burada? Kız kardeşim. My sister. My sister. Asabi, sinirli anlamında, gergin anlamında nervous'ı kullanalım. Is a, is alacaktır my sister tekil olduğu için. Is a nervous girl. Asabi bir kızdır. Ama çok kibarmış. But tekrardan she is dememe gerek var mı? Hayır, gerek yok. Neden? Özne ortak. My sister orada tek özne olarak duruyor.
But very kibar diyeceğim. But very kind. Kind. Uzun halde yazsaydım şöyle diyecektim. My sister, but my sister ya da she, but she is very kind diyecektim. Bu şekilde de yazabilirsiniz arkadaşlar. Böyle kalsın. İlk olarak uzun halde dursun. Siz zaten istediğiniz gibi bunu evirip çevirebilirsiniz. Büyük annem de bizimle yaşıyor. Büyük annem de, bakın dikkat edin, burada DD anlamında bir bağlaç var. Ekleme. Yaşıyor. Yaşamak fiili, burada live fiilini kullanacağız. Kim yaşıyor? Büyük annem. O zaman öznem büyük annem. My grandmother. My grandmother. Live mi olur? Lives mi olur? Lives olur. Çünkü tekildir. Evet. Bu DD anlamını bakın çok güzel bir bağlaçla vereceğiz. Also bağlacıyla. Also da genellikle özne ve yüklem arasında kullanılır arkadaşlar. Bunu unutmayınız. My grandmother also lives. Büyük annem de yaşıyor dedim. Bizimle diyeceğim sadece burada. Lives with us. With us. Bizimle yaşıyor. Devam edelim. 2 yaşındayken İtalya'dan geldi. Yani ben 2 yaşındayken İtalya'dan geldi. O zaman burada 2 yaşındayken geçmiş bir yaşı kullandığımız zaman burada when bağlacını kullanıyorduk. When I was şöyle diyorduk. When I was 2 years old. Bu yaşla ilgili ifadeleri zaten sizlere burada göstermiştim. Bir önceki dersimizde, değil mi arkadaşlar? When I was 2 years old, ben 2 yaşındayken İtalya'dan geldi. Kim? Büyük annem geldi. She yazalım buraya. Tekrardan grandmother yazmamıza gerek yok. She geldi diyeceğiz burada. Come fiili came olacaktır. İkinci hali kullanacağız. Simple past tense yapacağız. She came. Nereden geldi? İtalya'dan. Dendan anlamında da from ile vereceğiz. Came from Italy. Italy. She came from Italy. İtalya'dan geldi. Devam ediyoruz. Yaşlandı. Yaşlanmak anlamında grow old'u kullanalım. Şöyle yapacağız. O da Burada aslında tek bir tense, yani simple past tense'i kullanmaktansa present perfect tense'e yönelmekte fayda vardır arkadaşlar. Çünkü bir anda yaşlanmıyor değil mi bu kadın? Geçmişten günümüze gelerek bir süreç var burada. Hani süreç aşarak, yıllar aşarak, günler aşarak yaşlandığı için burada bir süreklilik arz ediyor. Bundan dolayı da present perfect tense, yani yakın geçmiş zamana yönelmekte fayda vardır. O zaman şöyle diyeceğiz. She has alacaktır burada. Have has artı fiilin üçüncü haliydi. Burada kuralımız present perfect tense'te. She has. Üçüncü hali de burada grow fiilinin grown oluyor. She has grown old. Yaşlandı. But, ama, but şuradayız. Ama hala çok güçlü. Hala anlamında burada still ifadesini kullanacağım. But she burada özne olacaktır. Very strong'u diyelim burada çok güçlü anlamında. O zaman atraksiyon belirten fiil yok. To be fiilini kullanalım. She is still very strong. Hala çok güçlü. Hala anlamında still ile verdim. En iyi yemeği o pişiriyor. En iyi yemeği o pişiriyor. Şimdi soruyorum. Pişirmek fiili yüklem olacaktır. Kim pişiriyor? O pişiriyor. Özne o. Pişirmek yüklem. Hemen yazıyorum. Bakın devamını hiç bakmadım. Özne ve yüklemi ilk olarak bulmamız gerekiyor. She dedim öznesine. Pişirmek cook. Cooks olur. Geniş zaman yapıyoruz yine. She cooks. Genele yayıyoruz yani elimizi. Neyi pişiriyor? En iyi yemeği. En iyi best'i kullanalım. Burada süperlatif ifade yapalım. Bu da the best olsun. Kuralımız bu şekilde. The ile birlikte kullanıyorduk. The best food. The best food. En iyi yemeği. The best meal ya da. En iyi yemeği o yapar. Paragrafı açtım. Ailem benim için çok önemli. Atraksiyon belirten fiil yok. Çok önemli diyeceğiz sadece burada. Özneyi tanımlayacağız ve to be fiilini kullanacağız. Kim çok önemli? Benim ailem. Ailem. My family. İlk olarak bunu yazıyoruz. My family. Is alacaktır. Zaten neden is aldığını söylemiştik. Tek bir burada bütünlük kazandığı için bunu tekil olarak algılıyoruz. My family is çok önemli. Is very important. Important.
Benim için to me. To me. For me'den daha çok to me'ye yönelmekte fayda vardır arkadaşlar. Çünkü important'tan sonra bu şekilde benim için, bana göre anlamında to me daha burada önemlidir. Bana göre, e göre, a göre anlamında burada kullandım. For me değil de to me daha çok uymaktadır burada. Birlikte birçok şey yapıyoruz. Yine simple present tense kullanacağız burada. Kim yapıyor? Biz yapıyoruz. O zaman özne we, yapmak yüklem. We yapmak, do fiilini kullanalım. We do. Birçok şey. Lots of'u kullanalım burada. Sayılabilenler için çoğul anlamında, birçok anlamında lots of'u kullanalım. Lots of. Zaten bu miktar ifadelerini sizlere kanalım aracılığıyla anlatmıştım arkadaşlar. Oradan da takip edebilirsin. İşte lots of, a lot of, many, much ve benzeri birçok kullanım vardı bu sayı sıfatlarıyla alakalı, miktar ifadeleriyle alakalı. Oradan izleyebilirsiniz. Lots of things. Things. Birçok şeyi. Lots of things. Birçok şeyi. Birlikte. Together. Together. Noktayı koydum. We do lots of things together. Birlikte birçok şey yapıyoruz. Kardeşlerim ve ben dağlarda uzun yürüyüşlere çıkmayı seviyoruz. Seviyoruz. Like fiilini kullanalım burada. Zaten like'tan sonra da gerund ifade geliyordu. Eğer bir fiil isimleştirilecekse bunu zaten daha önceden anlatmıştım sizlere. Seviyoruz. Kim seviyor? Biz seviyoruz, değil mi? Ama kardeşlerim ve ben burada özne olmuş. Zaten biz oluyor bu da. Bunu yazalım. Kardeşlerim ve ben. Bunu yazalım arkadaşlar. Şöyle diyeceğiz. My brothers and sister. Kardeşlerim. Ya da sadece brothers diyelim. Brothers. O kardeşlerim dediği için bütününü kapsıyor. Brothers dememiz burada yeterlidir bizim için. And I. My brothers and I. Like, değil mi? Hoşlanıyoruz, seviyoruz. Like istemem çünkü we burada öznesine denk geldiği için biz oluyor bu da. Biz de burada tekil alacaktır. Like olacaktır. Devamındaki ifadeye hemen bakalım. Kardeşlerim ve ben dağlarda uzun yürüyüşlere çıkmayı seviyoruz. Tamam. Yani burada uzun yürüyüşlere çıkmak diyeceğiz. Çıkmak anlamında go'nu kullanalım arkadaşlar.
Like. Like'dan sonra gerund alacaktı. Going, going on, çıkmak. Yani yürümek, çıkmak anlamında. Neye çıkıyoruz? Uzun yürüyüşlere. Long uzun oldu. Walk da, walks da yürüyüşler anlamında kullandık. I like going on long walks. Yani uzun yürüyüşlere çıkmayı seviyoruz anlamında. Burada sadece şu kaldı. Dağlarda ifadesi kaldı. In the mountains diyeceğiz. In the mountains. Dağlarda. Evet, noktayı koyduk. Şuradayız. Kız kardeşim büyük annemle yemek yapmayı sever. Sever. Yine like'ı kullanalım burada ya da love'u da kullanabiliriz. Kim sever? Kız kardeşim. O zaman özne my sister. My sister. Kız kardeşim sever. My sister loves diyebiliriz. Likes da diyebiliriz arkadaşlar. My sister loves. Bakıyorum neyi sever? Soruyorum. Nesne arıyorum. Yemek yapmayı sever. Şu büyük annemin ifadesini koymuyorum. Yemek yapmayı sever. My sister loves cooking. Cooking. Yemek yapmayı sever. Ama büyük annemle birlikte, büyük annemle ile anlamında bunu with'le vereceğiz. With my grandmother. Nokta. My sister loves cooking with my grandmother. Kız kardeşim büyük annemle yemek yapmayı sever. Noktayı koyduk. Hafta sonları hepimiz birlikte masa oyunları oynarız. Kağıt falan oynuyorlar herhalde. Hafta sonları burada zaman ifadesi ne zaman? Hafta sonları. Bu cümlenin en sonuna gelecek. Hepimiz birlikte bu zaman ifadesinden önce gelecek. Ne oynuyoruz? Masa oyunları oynuyoruz. Bu nesne yüklemden sonra gelecek. Oynarız da yüklem. Kim? Biz oynarız. O zaman özne we. Bakın bütün öğeler ortaya çıktı. Sorular sorun arkadaşlar. Yükleme sorular sorun. Ne zaman, nerede, işte kim, ne, neyi anlamında burada temel sorular sorun ki öğeleri bulun. Öğeleri bulduktan sonra da öğeleri doğru sıraya yerleştirin. Doğru sıraya koyun. Biz. Biz oynarız. We play değil mi? We play. Biz oynarız.
Aslında biz hepimiz oynuyoruz. O zaman burada hepimiz anlamında şöyle together'ı bunu katmıyorum. Together birlikte anlamında şu hafta sonlarından önce gelecek ama orada hepimiz anlamında all'u kullanmamız lazım. We all dersen bakın biz hepimiz. Şöyle. Özne konumunda bu şekilde yer aldı. We all. Bu da farklı bir kullanımdır. Bunu da kullanabilirsiniz siz cümlelerinizde. We all. Biz hepimiz. Hepimiz yani. We all play. Biz oynarız. Hepimiz oynarız. Ne oynarız? Nesne arıyorum. Masa oyunları. Masa oyunları board games. Board games. Masa oyunları oynarız. Birlikte together ve sadece burada hafta sonları anlamında kaldı. Sonları diyor. Bakın çoğul ifade. On weekend zaten on alıyordu. Weekends. On the weekends. Hafta sonları. Dikkat edin. S takısı getirdim. Son iki cümlemiz kaldı. Gülüp daima iyi vakit geçiriyoruz. Daima anlamında bir sıklık zarfı var. Simple present tense direkt olarak bizi götürür burada. Yani genele atıfta bulunuyor burada. Always, all the time'ı kullanabiliriz burada zarf olarak. Sıklık zarfı olarak. Kim? Biz değil mi? Biz gülüp geçiyoruz. Burada gülüyoruz. Vakit geçiriyoruz. We. Şimdi burada bakın güzel bir ifade var. Hem gülmek var hem de geçirmek var. Vakit geçirmek var. İki tane fiil var. Bakın ardı ardına geliyor burada. Ve bunu şu gülüp diyor ya, şu ifadeyi vermek için and bağlacıyla bunları bağlayacağım. Sadece bu kadar arkadaşlar. İşte bunu gördüğünüz zaman ya bu ifadeyi ben nasıl vereceğim demeyin. Bunları genellikle and bağlacıyla verin. İlk fiili yazın. İlk fiili alakalı başka bir şey yazacaksanız yazın. And bağlacıyla bağlayın. İkinci fiili yazın hemen. Bunlarda iki tane farklı yüklem olsun. Biz gülüyoruz diyeceğiz yani burada ilk olarak. We laugh. We laugh. Biz gülüyoruz. Şöyle A ile yazalım. Biz gülüyoruz. And biz gülüyoruz. Şöyle diyelim. Gülüp daimayı bundan sonra da yazabiliriz. Şurada and'den sonra da yazabiliriz. And always de diyebiliriz. Ya da ikisini de kapsayan bir şekilde we always deriz. Şöyle we always laugh and iyi vakit geçirmek. Bu şekilde de diyebilirsiniz arkadaşlar. Güzel vakit geçirmek, iyi vakit geçirmek. Have a good time değil mi? Have a nice time. Have a great time. Bunları kullanabilirsiniz. Have a good time. İyi vakit geçirmek anlamında bunu kullanabilirsiniz. Have a good time, have a great time, have an excellent time, have an excellent time. Bunları tercih edebilirsiniz. Çeşitlilik kazandırabilirsiniz.
Geçiriyoruz dedik. Noktayı koyduk. Son cümle ailemi çok seviyorumla kapanışı yapıyoruz. Ailemi çok seviyorum. Kim? Ben seviyorum. I love. Ben seviyorum. Ben kimi seviyorum? Nesne hemen. Ailemi. Ailemi. My family. My family. Ailemi seviyorum. Çok. Very much. Ya da so much. Very much. Şöyle biraz küçülttüğüm zaman tam olarak karşınıza çıkacaktır. Evet. İşte burada benim harika ailemi sizler için İngilizceye çevirdim arkadaşlar. Bu bölümümüzün de sonuna geldik. Diğer bölümlerde tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.